Ezgi, fayda maksimizasyonu dedik. Bunun için toplam faydayı ele almamız gerekiyor ama daha önceki dersimizden bir soru var mı aklında?
Hocam e, kitabımızda şey diyor, e, marjinal dönüşüm arasında dönüşüm oranı.
Marjinal dönüşüm oranı mı? Marjinal dönüşüm oranı aslında basit, o anlattığım konularla bağlantılı. Hemen söyleyelim. Hani gelirde X ve Y malı almıştık hatırlarsan.
Evet, P Y çarpı Y.
Bunları tekrar anlatmaya gerek yok.
Evet.
Şimdi X malı miktarındaki değişim olabilmesi için Y'de de bir değişim olması lazım, öyle değil mi? Bir dönüşümün olması gerekiyor.
Muhakkak.
Marjinal dediğimiz zaten değişimdir. Bir de dönüşümün olması gerekiyor değişimle birlikte. Marjinal dönüşüm oranı buradan yola çıkarak anlatabiliriz.
Anladım.
Şöyle söyleyebilirim. Örneğin e, buradaki sistemde P X, X artı X malının miktarındaki değişim dersem, şuraya da Y'nin fiyatı aynı şekilde Y artı delta Y aktarırsak, bunun içinde eşitlikte ne olması gerekiyor?
Aynı şekilde Y artı delta Y
Geliri olması gerekiyor. Şimdi birinci eşitlik ve ikinci eşitliğe dikkat edersen, ikinci eşitlikten birinci eşitliği çıkartırsak sonuç ne olur? Bir kere gelirden geliri çıkartacaksın, sonuç sıfır, çok güzel.
sıfır olacak.
Hemen şuraya sıfır yazalım. Peki buradaki unsurlardan şunları çıkartırsak ne kalacaktır sence? Şunu söyleyebilir miyiz?
Bakalım. P X
P X çarpı delta X, güzel.
delta X
Artı P Y çarpı delta Y eşittir sıfır.
P Y çarpı delta Y sıfır.
Şimdi burada e, eğimle ilgili daha önceki dersimizde anlatmıştım. P X bölü P Y unsuru vardı eğimi gösteren, öyle değil mi?
Hı hı.
Bunu sağlayabilmek için sence ne yapmamız gerekiyor? Bu P X çarpı delta X'i sağ tarafa, burası sıfır olduğu için aynen öyle.
Eksi işaretli olacak.
Burası ne olacak?
P X çarpı delta X.
Çarpı delta X. Buradaki delta X'i bu tarafa geçireceğiz. P Y'yi ise bu tarafa aktarmamız, sağ tarafa aktarmamız gerekiyor.
Hmm.
Bunu çok uzatmadan matematiksel olarak şöyle yapacak olursak delta Y bölü delta X eşittir.
Delta Y delta X eksi P X bölü P Y.
Çok güzel. Eksi P X bölü P Y.
O zaman
Bu bize marjinal dönüşüm oranı verir.
oranını veriyor.
Çok güzel. Dikkat edersen burada eğimle aynı şekilde formüle ediliyor. Eğime eşitleniyor.
Hı hı.
Örneğin ee, sana şöyle bir soru gelirse bununla bağlantılı olarak.
Bakalım ne diyeceksin? Eksi bir bölü iki çıkarsa bunun sonucu. Marjinal dönüşüm oranının sonucu eksi bir bölü iki. Bunun anlamı nedir? Yani anlamı nedir derken X ve Y malları var elimizde. X ve Y malları açısından bir dönüşüm sağlanması gerekiyor. Birisini arttırmak istiyorsan birisinden azaltman gerekiyor. Zaten eksi farkındaysan. Ama nedir yani? Hani bir bölü iki ne anlama geliyor?
Şey diyebilir miyiz? Bir birim, bir birim X'ten alırsak iki birim Y'den tüketmiş.
Bakalım şurada neydi formülümüz? Delta Y bölü delta X değil miydi?
Delta Y bölü delta X'ti. Evet.
Şu anlama gelmiyor mu? X'i bir birim arttırabilmek için, şey pardon Y'yi bir birim arttırabilmek için X'ten iki birim aynen öyle vazgeçmek.
Y'yi bir birim artırabilmek için X'ten iki birim vazgeçmek gerekiyor. Tamam.
Birisinden vazgeçip diğerini arttırman gerekiyor. Bu anlamda marjinal dönüşüm oranı burada ortaya çıkıyor.
Tamam.
Bir de şunu sorayım. E, fiyatlarla ilgili ne söyleyebilirsin? Mesela P X ve P Y fiyatları var. Bunlarla bağıntılı olarak marjinal dönüşüm oranını sana verdiğimde, eksi bir bölü iki olarak verdiğimde acaba fiyatlar ne durumda? Yorum yapabilir miyiz? X'in ve Y'nin fiyatları.
Ee, bir birim X'in fiyatı düşerse Y'den alımımız artmaz mı?
P X bölü P Y değil miydi aynı şekilde?
Evet.
E, bir bölü iki ise eğer X'in fiyatı bir iken Y'nin fiyatı ikidir.
Y'nin fiyatı iki birim.
İki katı bir fiyat oluşuyor.
Anladım.
Tamam. Bu şekilde marjinal dönüşüm oranından yararlanarak burada bir yorumlama da yapabilirsin.
Hmm. Öyle bir çıkarımda bulabiliriz.
Fiyatları da ön plana getirebilirsin.
Anladım.
Marjinal dönüşüm oranı dediğimiz bu.
Tamam.
Çoğu aza tercih ederiz değil mi? Hep çok olsun.
Muhakkak.
Hep şunlar olsun, şundan şu kadar olsun, bilmem daha fazlası olsun.
Daha çok olsun. Daha çok için çalışırız.
Peki şöyle bir şey. İşte yemekten geldik.
Yani.
Ha, söylemek olmaz ama ha, diyelim ki lahmacun yedik. Lahmacun mesela kaç tane lahmacun yersin?
Ben dört tane yerim.
Bir porsiyon üç tane yerim diyordum ama sen dört tane iyi yiyormuşsun.
Yok, dört tane yerim.
Ya bir mideden anlaşılıyor zaten, göbekten anlaşılıyor kaç tane yediğim. Ama beş tane yedikten sonra altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane lahmacun, yani çok olsun diyoruz ya.
Bir yerden sonra tıkanıyor, olmuyor.
Fayda sağlar mı sana bir tatmin? Tatmini ilk başlarda alıyorsun, alıyorsun, evet faydayı arttırıyor.
İlk baştaki olmaz.
Çok doğru. Ondan sonra ne oluyor? Fayda düşmeye başlıyor.
Zamanla düşer.
Midene zarar vermeye başlıyor, miden bulanıyor gibi unsurlar.
Hararet yapıyor.
Burada işte toplam fayda maksimizasyonunda yani sonsuz malı kullanmak değildir. Yani bir orada ölçü vardır. Bu ölçüyü anlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Konu itibariyle bunu anlatacağım fayda maksimizasyonunda.
Tamam.
Tamam. Şimdi Madem lahmacun dedik, yani genelde işte pizzadır, hamburgerdir örnekleri verilir ama yani, yani biz yani bu anlamda bakacak olursan lahmacun örneği daha iyi gidiyor buraya.
Biz Türk'üz.
E şurada toplam faydayı gösterirsek y ekseninde, x ekseninde de herhangi bir malın, örneğin lahmacunun miktarını gösterirsek Q olarak.
Q'yu göstereceğiz.
Şimdi karnım aç, yemeğe gittim. Hiç lahmacun tüketmiyorum, sıfır. Herhangi bir tatmin var mı?
Hı hı.
Fayda var mı? Yok.
Yok.
Fayda, toplam fayda sıfır. Birinci lahmacunu tüketiyorum. Karnın açken ilk lahmacunu yediğini düşün. Faydası aşırı bir şekilde vardır, öyle değil mi? Yani maksimum bir fayda.
Cennetteyim. <laughs>
Şu kadar bir fayda. İkinci lahmacunu yiyorum. Evet, benim toplam faydamı artırıyor ikinci lahmacun. Yani bir haz, bir duygu veriyor ama ilki kadar değil.
E yani biraz daha yüksek.
İlkini yemişim. Şuralarda diyebiliriz. Dikkat edersen şuradaki miktarla buradaki miktar aynı değil. Gittikçe, lahmacunu tükettikçe şuradaki miktar ne olacaktır? Azalacaktır. Çünkü bir sonraki tükettiğimiz mal bize aynı önceki kadar tatmin ya da duygu ya da faydayı vermiyor.
Vermeyecek.
Aynı şekilde devam ediyorum. Üçü aldık. Bu şekilde gene azalıyor şuradaki.
Oran, fark.
Dörde geldim. Çıktık. Çok az oldu. Belki hani beşe kadar yiyebilirsin dedik ya, dört ile beş arasında belki fark yoktur dedin. Şuraya geldik. Fark yok dedin toplam faydan. Yani hani şey dersin ya, yemeseydik de olurdu mesela.
Yani o son lahmacunu yemeyecektik.
Evet. Yemeseydik de olurdu dersin ya, dört beş arasında. altıyı yediğinde mesela artık şimdi az önce söylediğinde o son, son lahmacunu yemeyecek.
Yemeyecektik.
Dikkat edersen toplam fayda buralarda ilk önce artıyor, devam ediyor, devam ediyor. Toplam fayda artmaya devam ediyor. Sonrasında beşten altıya çıktıkça lahmacunda toplam faydan ne oluyor? Düşmeye başlıyor.
Düşmeye başlıyor.
İşte burada sonsuz tüketelim, çok mutlu oluruz, çok faydası olur diyemezsin. Burada bir miktar var. Tamam.
Evet.
Şimdi bu grafiği çizecek olursak, şu şekilde grafiği çizecek olursak, toplam fayda grafiği miktar arttıkça dikkat edersen azalarak artan bir grafik olarak devam ediyor.
Hmm.
Öyle değil mi?
Evet. Art.
Artarak artan bir grafik durur mu? Durmaz.
Hayır.
Azalarak artıyor, duruyor. Bir tepe noktası var, maksimum noktası var. Ondan sonra ise düşüşe geçiyor.
Ve daha sonra düşüşe geçiyor.
Toplam fayda.
Anladım.
Tamam. Şimdi bununla bağlantılı olarak hani kaç adet lahmacun yememiz lazım maksimum faydayı sağlamak için dediğimiz zaman bir başka unsur devreye giriyor. O da aslında marjinal fayda dediğimiz bir unsur.
İktisatta, mikroda da göreceksin.
Hı hı.
Marjinalle ilgili çok fazla formül var. Eğer ezberlersen marjinalle ilgili formülleri bir yerde karıştırabilirsin. Sana bir püf nokta, kitapta olmayan bir püf nokta. Marjinalle ilgili bir formül soruluyorsa sana muhakkak değişim demektir.
O zaman delta olacak.
Değişim vardır. Değişim çok güzel. Delta olması gerekir.
Delta olacak.
Pay ve payda da muhakkak delta olacak. Tamam.
Tamam.
Marjinalin yanında hangi kelime geçiyorsa ne diyor? Marjinal fayda.
O zaman fayda olmak zorunda.
Fayda olmak zorunda ama marjinalin yanındaki kelimenin toplamı pay kısmında yer alması gerekiyor.
Top, toplam fayda olacak.
Toplam fayda çok güzel. Payda da ise payı değiştiren unsur neyse bunun yer alması gerekiyor.
Miktar.
Evet. Toplam faydayı ne değiştiriyordu? Miktar arttıkça ya da azaldıkça değiştirir miktar. Tamam. Örneğin hani konumuz değil ama marjinal maliyet sorusu geldi diyelim ki. Ne diyeceksin?
O zaman toplam maliyet bölü fiyat.
Toplam e, maliyetini ne değiştirir senin? Gene üretim miktarı değiştirmez mi?
Evet.
Üretim miktarı Q.
Üretim miktarı.
Tamam.
Evet.
Şimdi bu bize neyi gösterir? Son birim tükettiğimiz malın bizim faydamızdaki değişimini gösterir.
Hmm.
Son birim tükettiğimiz birimin yani malın bizim faydamızdaki değişimini gösterir. E biz şunu biliyoruz. Burada dedim ya hep tüketmeye devam ediyoruz. Bir bir artırıyoruz lahmacun sayısını ama bir önceki kadar fayda sağlamıyor. Ve toplam faydamı artırıyor bir önceki kadar değil. O zaman sence marjinal fayda gittikçe ne olması gerekir?
Azalması gerekiyor.
Azalması gerekir. Çok güzel. Marjinal fayda değerinin azalması gerekir. Şimdi hatta bunu grafik olarak da yansıtalım. Burayı da marjinal fayda grafiğini çizebiliriz. Şuradaki sayıları çizmeye de gerek yok. Marjinal fayda. Şurada miktar. Burada dikkat etmen gereken unsur şu. Marjinal fayda dediğimiz anda hemen toplam ifadenin maksimum değerinin olduğu yeri çizmen gerekiyor.
O zaman herhangi bir tam e, miktardan bahsedemeyiz. Daima maksimum olduğu nokta. Yani dört veya beş olmak zorunda değil, değil mi?
Yok. Olabilir. dört de olabilir, beş de olabilir. Burada benim çizimim bu şekilde gösterildi.
Tamam.
dört de beş de olabilir. Bu arada kalan bir alan olarak çiziyorum.
Tamam.
Şimdi sana bir ipucu daha. Azalarak artan grafik ne olursa olsun, toplamı azalarak artan bir grafiğin aşağıda marjinal çizimi her zaman için negatif eğimlidir.
Negatif.
Negatif eğimlidir. Ve marjinali sıfırda her zaman için toplam ifadenin maksimum olduğu düzeyde keser.
Çünkü ondan sonraki durumlarda düşüşe geçiyor.
Aynen öyle. Burada toplam fayda eğer düşüşe geçiyorsa, toplam fayda düşüyorsa, yani şu pay kısmı düşüyor, miktar ne oluyor?
Negatif olacak.
Artıyor.
Artıyor.
Pay kısmı eksi, payda artı. Sonuç nedir?
Negatif.
Negatif.
Doğal olarak aşağıda olacak.
Artıdan eksiye geçmek için de sıfırı kesmen gerekiyor.
O zaman maksimum olduğu noktada marjinal fayda sıfır.
Nerede? O zaman maksimum oldu. Aynen öyle. Çok güzel. O zaman şöyle çizecek olursak marjinal faydayı çiziyorum. Sıfırı kesti. Bundan sonra negatif düzeye indi.
Hı hı.
Yani Şuradaki değerleri ben öylesine yazmıştım ama şu yazılırsa diyelim ki değer itibariyle şuradan geçtiği miktar beş ise şurası da ne olacaktır? beşinci birim olacaktır.
beş.
Marjinal faydayı sıfırda kesen düzey aşağıdakilerden hangisidir diye bir soru gelirse neye bakmak gerekiyor?
beş.
Toplam faydanın maksimum olduğu düzeydeki miktar beş.
Maksimum olduğu nokta. Miktara bakacak.
O zaman beştir.
Tamam.
Tamam. Negatife geçtiği hangisidir dediğin zaman gene sıfırı kestiği yerdir. Gene beştir. Buradan yola çıkarak e, soruları cevaplayabilirsin.
Anladım.
Şimdi net toplam faydayı bilmiyoruz. Yani ben eğer fayda maksimizasyonu sağlamak istiyorsam faydanın yanında aslında benim için önemli olan net toplam faydadır. Net toplam fayda ne demek? Bir kere fayda var. Evet. X malı tükettikçe bir faydası var, haz var, duygu yaratıyor bende. Ama bunu herhalde bedava vermiyorlar. Öyle değil mi? Yemeğe gittik mesela para verdik.
Evet. Para verdik.
E şimdi X malı lahmacunsa eğer buna para verirken diyelim ki beş adet lahmacun tükettiysen onun birim fiyatı vardır biliyorsun. Birim fiyatı da atıyorum beş liraysa maksimum oranda. Gerçi beş liradan daha fazlalarını duyduk değil mi? elli lira olanları falan.
Duyduk.
Yani varmış.
Varmış.
Biz görmedik ama fiyatı beş liraysa sonuçta bir maliyeti var mı benim için? Var.
Var.
Net toplam faydayı bulurken faydasından maliyetini çıkartıyoruz.
Çıkarıyoruz.
Benim net toplam faydamı buluyorsun.
Hmm.
Yalnız burada dikkat edersen fayda maksimizasyonu sağlayabilmek için net toplam faydaya evet bakıyoruz ama fayda maksimizasyonunda burada x'e göre türevini alıp sıfıra eşitlememiz gerekiyor.
Sıfıra eşitleyeceğiz.
O zaman maksimum faydayı bulabiliriz.
Hmm.
Bunu yaparken x'e göre türevini alırsak şurada ne olacak burada? Ne var?
Miktar olacak.
Miktar olacak. Güzel. Devam et kısmi türeve.
E, eksi
Eksi x'e göre türevi nedir burada?
Px eşittir sıfır.
Aynen öyle px. Peki neye eşitlememiz gerekiyordu? Sıfır.
O zaman delta olduğuna göre değişimden bahsediyoruz gene.
Bunlar değişimdir. Deltadır.
O zaman orası marjinal dönüşüm oranı olmayacak. Hayır, top, marjinal fayda olacak.
Marjinal dönüşüm oranı değil, marjinal fayda. Çok güzel. Şurasına biz marjinal fayda diyebiliriz. Çünkü şu delta ile aynı değişim demektir. Tamam.
Değişimden dolayı. Eşittir.
Marjinal fayda eksi px eşittir sıfır. Marjinal fayda, x'in marjinal faydası yani eşittir x'in fiyatı.
Fiyatına eşitmiş.
Bu düzeyde ne kadarlık mal ve hizmet tükettiğimizi görebiliriz. Fayda maksimizasyonu sağlayabilmek için. Maliyet ve marjinal faydası.
Fayda.
Diyelim ki soru şu. Öyle bir düzeydeyim ki marjinal faydası fiyatından daha fazla.
O zaman bu bizim bütçemize zarar verir. Kullanmak istemez miyiz? Kullanmak
Bütçene evet zarar vereceği doğru ama e, kullanmaya devam eder misin? Soru o.
etmem.
Neden? Neden Ezgi?
Bütçeme zarar veriyor. Neden daha fazla devam edeyim?
Bütçe olarak düşünme burada. Toplam fayda olarak.
Fa
Yani bana haz, duygu, maksimum faydayı sağlayacak bir düzey olarak düşün yani. Hani bütçe tabii ki bir şeyi satın aldıkça onun ödemesini yapmak gerekiyor ama haz, duygu açısından bakacak olursan gelirin de varsa
yani kullanmaya devam ederim.
şöyle düşünmen gerekiyor. Çok basit pratik mantıkta X'in faydası X'in maliyetinden daha fazlaysa, bu malın faydası bana daha fazlaysa bu malı kullanmaya devam ederim.
Fiyatını hmm.
Peki kullanmaya devam edersen, tüketmeye devam edersen X miktarı arttıkça, X miktarı arttıkça marjinal faydası ne oluyordu? Gittikçe düşüyordu.
düşüyor.
Burası ne olacak? Tüketmeye devam ettikçe.
O zaman eşitlenene kadar tüketeceğim.
Çok güzel. Bu marjinal fayda ne oluyor? Düşmeye devam ediyor. Ta ki nereye kadar? Eşitlendiği düzeye kadar.
Eşitlenecek. Eşitlendikten sonra tüketmeyi bırakacağım.
Evet, aynı şekilde ters bir durum olsaydı, şu şekilde olsaydı, maliyeti daha fazla olsaydı ne yapacaktın?
Tüketmeyi eş...
Tüketmeyi bırakacaktın. Daha da az tüketmen gerekir bu anlamda.
Hı hı.
Tamam, anlaşıldı burası.
Anlaşıldı.
Peki e, iki mal varsa peki ne yaparız Ezgi?
Kolaymış. O zaman birbiriyle ikame derecelerine de bakmaz mıyız?
İkame dereceleri derken X ve Y malı var.
Yani
İkisinin bir şeylerini oranlaman gerekir, karşılaştırman gerekir falan.
birbirine fayda, faydalarını
Bu şu. X'in marjinal faydasıyla X'in maliyetini oranlaman gerekiyor. X'in maliyeti nedir?
P X,
Çok güzel. P X eşittir Y'nin marjinal faydasıyla Y'nin maliyetini oranlamamız gerekiyor hmm.
P Y.
ve karşılaştırmamız gerekiyor. Düzeyimiz buysa burada evet tüketimi bırakırız. Maksimum bize faydayı sağlayacak düzey budur.
Eşitlik olduğu zaman bırakıyoruz.
Eşitlik olduğu zaman bu şekilde. Ancak eşitlik yoksa, diyelim ki sana şunu sordular. Şu düzeydesiniz. X malı mı tüketmeye devam edersiniz, Y malı mı, yoksa burada bırakır mısınız? Soru.
Y malından tüketmeye devam ederim ama X malıyla eşitlenene kadar.
Neden?
Eşitliği yakalayabilmek için
Peki. Bunu neden düşündüğünüzü sormayacağım. Şimdi bir mantık e, hatası yapılıp yapılmadığını bir şeyle çözelim, yani bir formülle. Y malı kullanmaya devam ederim dedim. Güzel. Y malı kullanmaya devam edersem marjinal faydası artar mı, azalır mı? Soru.
kullandıkça. Maksimum.
Kullandıkça bir malı daha fazla kullanıyorsan bir önceki kadar fayda sağlar mı sana?
Hayır.
Marjinal faydası Y malını kullandıkça marjinal faydası ne olur?
Azalacak.
Azalmaya başlayacaktır. Pay azalırsa kesir ne olacaktır?
Büyüyecek.
Pay azalırsa kesin olacaktır.
A, küçülecek.
Küçülecek. Peki bu durum eşitliğe doğru mu gidecek yoksa daha da bu açılacak mı?
Hmm.
Buradaki alan.
Alan açılacak.
Evet. Peki tam tersi, yani senin düşüncen haricinde X malını tüketsek ne olur? Bakalım. X malını tüketmeye devam edersem, X malı miktarı arttıkça bunun marjinal faydası ne oluyordu?
Faydası düşecek.
Düşüyordu. Pay azalıyor. Pay azalıyorsa kesir
Fiyat küçülüyor.
küçülüyor.
Doğal olarak eşitleniyor.
Eşitlendiği düzeye doğru devam edersin.
O zaman X'ten e, e, tüketmeye devam edeceğiz eşitlenene kadar. Daha sonra, daha sonra
Aynen öyle. X malını tüketmeye devam edersen eşitlendiği düzeye kadar bu olay devam edecek.
devam edecek.
Son bir soru sana. Şöyle olursa ne yaparsın peki? Böyle bir durumda.
Bu sefer ilk dediğim olmayacak mı?
Neden?
Yani Y'den Y'den e, tüketeceğim.
Neden?
Onun faydası azalacak. Böylelikle X'e
Hangi faydası azalıyor? Bu arada onu karıştırmayalım. Yani Y'yi tükettikçe fayda azalmaz, fayda artar.
marjinal faydası.
Ancak marjinal faydası azalır.
Ama marjinal faydası azalacak.
Bu kelimelere artık dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam mı?
Evet, tamam.
İktisadi anlamda mikro iktisat derslerinde fayda ile e, burada marjinal faydayı ayırmamız gerekiyor.
Ama marjinal fayda arasında
Dediğin doğru. Y malını tüketmeye başladıkça, devam ettikçe marjinal fayda azalacaktır.
marjinal faydası azalacak.
Ta ki nereye kadar?
Eşitlenene kadar.
Eşitlendiği düzeye kadar.
Yere kadar.
Tamam.
Tamam.
Yani e, bundan sonra da derslerimize devam ederiz.
Tamam.
Benim vaktim olduğu sürece senin de aynı şekilde.
Tamam.
Bu şekilde devam edersek çok da başarılı olacağına eminim.